Burada ilginç biri var, Bahçeli. Bahçeli'nin iki videosunu göreceğiz. Bu iki videodaki Bahçeli'ye baktığımız zaman bir şey anlatıyor bize ve o anlattığı şey üzerinden birlikte düşünmemiz gerekecek. Çünkü şunu unutmayın, hep beraber bunu söylüyorum. Biz eğer bugün daha önce gördüğümüz bir senaryonun farklı bir versiyonuyla uygulandığını görüyorsak, bunu bizden çok daha fazla devlette içindeki kaynakları ve bilgisi olan insanlar zaten görür. Bir önlem alma döneminde miyiz? Yoksa iş işten geçti mi? Bakın Bahçeli'nin son konuşması, sonra bir örnek daha vereceğiz. Bence herkesin dikkat etmesi lazım. Nasıl 15 Temmuz kalkışmasında ya Türkiye'de böyle şeyler olmaz deniyordu. Sonra nasıl canım bu yapay bir kalkışmaydı AKP'yi güçlendirmek için diye bir süreç başladı. Derken Cumhur İttifakı, Millet İttifakı falan kuruldu. Bütün bunların sonucunda gelinen nokta belli. Türkiye'de biraz sonra Özgür Özel'in de izleyeceğiz. Hiç de anlamı olmayan bir anayasa tartışmasının içine düştüğümüzü, anayasa tartışmasının yeri ve zamanı değildir demenin de anayasa tartışması olduğunu, böyle çok garip bir denklemle kısa vadede erken seçim dahil Türkiye'nin ekonomik krizle birlikte nasıl kırılmalar yaşayacağını tahmin etmemiz gerekecek. Sadece benim için değil, hepimiz için tahmin etmek gerekecek. Şimdi önce bir şeyi izleyelim isterseniz. Bahçeli. Bahçeli'nin sözlerine dikkat edin. Ben üzerine düşündüm biraz. Öteki videoyla da karşılaştırınca Türkiye'de devletin derinliklerinde her zaman ülkücü hareketten isimlerin, mafyatik isimlerin olduğunu, ülkücü harekette ve mafyatik ilişkilerde olanların her zaman Türkiye'de büyük sonuçlara neden olduğunu, o yüzden bunlar üzerinden bir yorum yapabileceğimizi açıkçası düşünüyorum. Bakın Bahçeli şöyle demiş.
Maşa kullanıp sütre gerisine saklananların hepsini takip ediyoruz. Olan biten tüm kanun dışı irtibat ve ilişki ağlarının farkındayız. Birkaç emniyet müdürünün açığa alınmasıyla geçiştirilemeyecek bir komplo devrededir. Nitekim hedef Milliyetçi Hareket Partisi, AK Parti, Cumhur İttifakı ve son tahlilde Türkiye'dir. 17-25 emniyet ve yargı ortaklığı darbe girişiminin tekrarını planlayarak boyun eğersek, boyumuz devrilsin, göz yumarsak gözümüz çıksın, eyvallah edersek de kanımız kurusun.
Şimdi sondaki göz çıkarma, işte eyvallah etme, kafamızı gözümüzü yarma bölümlerini geçelim. Onlar hamaset tarafı ama diyor ki saklanan ve maşa kullanan farkındayız diyor. Şimdi Türkiye'de saklanan yapı kim vardı? Gülenciler vardı. Tarikat cemaatler saklanıyor. Ama diyor ki bunların dışında da bir şey var. İrtibat ve ilişki, kimlerin kimle irtibatlı ve ilişkisi olduğunu biliyoruz diyor. Bu da ayrı bir tartışma. Ayrı bir tartışma. Yani Fethullahçıların dışında büyük bir örgütlenme var. İrtibat ilişki meselesi var ve en sonunda bir kısım, yani diyor ki 3-5 tane maşa olarak kullanılan emniyet müdürüyle bu işlerin görevden alınmasıyla bu işler çözülmez diyor. Şimdi şöyle bir karmaşıklık var. Ben mi yanlış biliyorum? Hep ne dendi? Süleyman Soylu döneminde Süleyman Soylu'nun hamiliğini Milliyetçi Hareket Partisi liderinin yaptığı. Dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin liderinin hamiliği üzerinden o dönemde olup bitenlerin MHP Genel Merkezi tarafından da bilindiği tahmin ediliyor. Şimdi soru bir, bütün bu olup bitenler hangi başkan döneminde, bakan döneminde oldu? O bakanın imzalı atamaları kimler? Buradaki insanların dökümünü yaptığımız zaman bu veriler ortaya çıkmaz mı? İki, bu mesele acaba ülkücülerin kendi içindeki, bunu bilemediğim ama bence çok ilginç, ülkücülerin kendi içindeki bir tartışmayı mı da götürüyor? Sinan Ateş davasının bir türlü ülkücü gruplar arasında bir mutabakata dönmemesi, toplumun büyük büyük kesimlerinden gerçeğin <clears throat> saklanması ve hani adaletin tesis edilmemesi, ama burada Milliyetçi Hareket Partisi'nin net tutumu, hani haddinizi aşarsanız ona göre cevap alırsınız demesi yine insana bir başka duyguyu yaşatıyor. Acaba görünenin tam tersi durumlarda var mı diye bir yorum ortaya çıkıyor. Şimdi aynı Bahçeli'nin çok ilginç, yani bu süreçte benzettiği için, yani kendi benzettiği için yıllar önce bir videosu var. Allah'tan bu videolar var ve hemen görüyoruz. Ancak buradan hareketle bile nasıl bir yorum yapılacağını iyi düşünmek lazım. İzleyelim isterseniz o videoları.
Güzel de 17-25 Aralık 2013 tarihlerinde bu tarafa yaşananları Erdoğan nasıl izah edecek, nasıl açıklayacaktır? Önümüzdeki 17 Aralık'tan 25 Aralık tarihine kadar Geçen 9 günlük süreyi rüşvet ve yolsuzlukla mücadele haftası ilan edip Türkiye'nin 9 ayrı bölgesinde hırsızlığı, soygunu ve rüşveti cesaretle anlatacağız. Bu ve buna benzer faaliyetlerle AKP'nin 12 yılının foyasını bütünüyle ortaya çıkaracağız.
Şimdi Allah aşkına bir düşünün. <clears throat> O dönem bu konuşmaları yapmışsınız. Bu konuşmalar tarihe düşmüş. Bugün kendinizi değilleyen konuşmalar yapıyorsunuz. Ve bunun karşılığında verebileceğiniz tek bir cevap var. Kandırıldık. Kandırıldım. Bir şey söyleyemezsiniz. O zaman da bir başka durum doğuyor. Ülkücü hareket gibi devletin içerisinde her zaman güçlü olan, devletin bir anlamda teşekkür ederim, paramiliter güçlerinin de çoğunlukla içinden kişiler tarafından ortaya çıktığı, ülkücü hareketten söz ediyorum. Bir yapı bu kadar radikal bir yanılgı yaşıyor. Şunu söylemem lazım son kertede. Bu mesele bugün biz Ali ile de konuştuk, Fırat'la da konuştuk. Tam olarak bizim bile o dönemde televizyonlarda Fethullahçılarla pek çok alanda yüz yüze gelen, oraya Fethullahçılar atandığında haber merkezlerinde nasıl eşkıyalık yaptığını falan birisi olarak biz bile şu anda olayın o sisli tablosunun tam olarak kimlerden oluştuğunu sezmekte güçlük çekiyoruz. Ama önümüzde çok ciddi bir sorun var. O da şu: Türkiye'de mafyavari bir örgütlenme polisin içinde belli bir boyutta var. Dolayısıyla bu belli boyutta polis kendi görevinin çok ötesinde ve devletin bugün içinde bulunduğu yapıda neredeyse, buradan onu anlıyoruz Ali Yerlikaya'dan, Cumhurbaşkanı'nı devirmeye yetecek kadar ya da niyetlenecek kadar ilginç bir yerde. Şunu söylememiz lazım. Hiçbirimiz Türkiye'de yeniden böyle bir travmayı yaşamak istemeyiz. Uzun yıllar devlet aman AKP'nin elinde falan derken bir baktık ki AKP bir tane AKP değil, ortakları var. İşte Fethullahçılar falan filan. Sonra biri diğerinin üzerinde egemenlik kurmaya çalışırken gayrimeşru yollar. Ama bunların tamamı bizim yaşadığımız ülkede aynı askerle oluyor. İşte şimdi de polisle oluyor falan. Yani sizin de canınızı, malınızı teslim ettiğiniz, hukukta karşı karşıya geldiğiniz savcısıydı, hakimiydi falan, böyle acayip bir tablo var. Bu iş hiç de sanıldığı gibi kolay açıklanabilecek bir iş değil. Ayrıca Yandaş medyada Uğur Dündar'ın adının telaffuz edilmesi, bu Sabah gazetesini vermişti ona Ali. Bunu söylenmesi, hani biz Uğur Dündar'ı birçok açıdan eleştiriyoruz. Eleştirmeye de devam edeceğiz. Ancak Uğur Dündar böyle bir telefon görüşmesi yaptı, abilerine yardımcı ol falan dedi gibi <coughs> puslu bir havanın olması, o da aydınlanmaya muhtaç. Halit Turan yapmış haberi. Var mı elimizde o haber? Yani mesela ben o haber üzerinde de neden yandaş medyaya bakıyoruz? Yandaş medyanın bu olayı nasıl gördüğü, nasıl değerlendirdiği ciddi bir konu. Fakat eskisi gibi yek vücut bir yandaş medya da yok. Yandaş medyanın hangi kanadı, hangi kişiyi ve neden gündeme getiriyor? Bunu da düşünmek lazım.